Karasu burası. Gördüğünüz gibi. Sakarya Karasu'da satılık villalarımız havuzlu. Bu şekilde. YouTube kanalımda da vardır havuzlu dört artı bir diye. Bahçeleri vesaireleri kendine ait. Şu an sadece dışarıdan çekiyorum. İçeriden daha sonra. Havuzludur bu villalarımız. dört artı bir, beş artı bir. Burası arka bahçeleri. Verandalı. Şöyle gördüğünüz gibi. Önde de havuzu vardır, ortak alan havuz. Burayı genelde otopark olarak kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi her yerde villalar yapılıyor. Sakarya Karasu güzel bir yer. Tavsiye ederim. Yatırım amaçlı da iyi bir yer. Her gün gelişmekte olan. Prim üstüne prim katar.